Bugün sizlerle beraber <clears throat> Granny Multiplayer oynuyoruz. Dere efsanesinden sonra bir bunu deneyelim dedim. Bu video tutarsa şey yapacağım. Reklam gibi var ya arkadaşlar. Reklamlar için size özür diliyorum. Arkadaşlar sesim çok çıkmıyor. O yüzden özür dilerim. Play diyelim. Buradan başka birilerinin şeyine girebilir miyiz acaba? Tamam. Birisi başlasın oynarız böyle. Bayağı kişi girdi şu an. Başlatsana kardeşim. Ben çıkıyorum ya. Başlatmıyor. Play diyelim. Bence biz kendimiz oynayalım. Süre yetmeyebilir arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Arda ismi nasıl alındı ya? Şöyle. Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Bunu bilin. Şimdi başlıyoruz turumuza. Kesin süre yetmeyebilir arkadaşlar. Çünkü biraz uzun sürüyor Granny. Ben Granny 1, Granny 2'yi falan bitirmiştim. Şimdi tekrar başladım bunlara. Arkadaşımla oynuyordum. Tek book geldi. Yani kitap. Sonra şu odaya girecektim ben. Ben şu odadan diğer odaya geçeyim çünkü ses çıkartıyor. Şuradan hemen şurayı açalım. Şunu koyalım. Yatağın altına girdik. Granny birazdan gelebilir. Bekliyoruz hala. Hala daha bir şey olmadı.
Sen orada kal, ben şöyle aşağı kata doğru bir ineyim. Karkey çıktı. Seni bir alalım Karkey. Lazım olabilirsin. Buradan seni açtım. <coughs> Şuradan araba katına doğru inelim. Evet, ses çıkacak. Ne oluyor şu an? Ben araba katına iniyorum vallahi, umurumda bile değil. Kesin yakalanacağım. Çok ses verdim. Etrafına bakınıyor arkadaşlar. Şu an gidiyor. Hiç de arabanın içine bakmaya akıl etmiyor ki şu da ya. Kapan koy ya Allah'ım ya Rabbim ya Allah sen bana sabır ver. Çıktı mı acaba? Çıktıysa ben de çıkacağım. Bir şey yok orada. Ama alınıyormuş, korktum ya. Hammer çıktı. Ses çıkarttık. Tekrardan arabayı binmemiz gerekiyor.
Çok sinir bozucu çünkü Granny oraya kapan koydu. Niye yarıya kadar indi lan bu? Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun devamını istiyorsanız yorum yazamayabilirsiniz. Yine yorumlar açılmayabilir. Ben de açık olarak gözüküyor. Açıyorum videoyu yüklerken. Ama işte yorumlar kapalı oluyor videoyu attığımda. Like sayısına göre bakarım yani. Granny gitmiştir bence. Gitmediyse kafasına bir çekici geçiririm. Bakın ama yani bu hiç olmadı. Kesin kapana yakalanacak. Ne oldu lan daha demin? Bak şuraya kapan atmış. Evet, ben şuradan gideceğim. Evet arkadaşlar, şuradan devam edelim. Sen mi çıktın çıka çıka ya? Geldi. Ben böyle yaparım.
Granny buraya yine yaklaştı. Baktan çıkmayı deneyeceğim burada. Git Granny, git. Granny'nin hızlı gitmesi gerekiyor çünkü hammer sesini çıkartacağım ve kaçmayı deneyeceğim şuradan. Şu tahtayı koyarak. İnşallah yakalayamam. Hammer'ı nereye atsam? Hammer'ı şuraya atsam. Kadın delirdi. Şanslı günümdeyim. Yani burada dışarısı var. Şurayı da vurmam gerekiyor. Vuramam. Oraya kapan koyduğumu hiç görmedim ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videonun like'larına göre bakacağım ne kadar like aldığını bu videonun. Fazla like alırsa bu videonun devamı gelir ve kaçmaya çalışırız. Ama az like gelirse yani şeye devam ederim ben, döner efsanesine. Bugünkü videomun yorumlarına yorum yazabilirsiniz. Hangi şeyleri, hangi oyunu oynamamı önerirsiniz? Granny mi, döner efsanesi mi? Çünkü iki tane oyun var. İkisinden birisini oynayacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.